Arkadaşlar, burası neresi tahmin edin. Burası Aizonoi Antik Kenti. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yer. Bugün burayı gezeceğiz. Abone ve like'lar bekliyorum. Abone ve like atın. Ben de başlayayım bunun sayesinde. Evet. Şöyle taşlar var yerde. Yerde acaba. Neden bunlar yerde ki?
Bir tanesi yıkılmış bak.
Bir sütun yıkıldığını görüyorsunuz. Aileler var. Herkes buraya geliyor. İşte şurası kazan alanı. Çok güzel bir yer.
Adamlar buraya düşmüş.
Sanırım şuradan kopan parçalar buraya düşmüş olabilir. Tahmin yürütüyoruz. Evet, şu anda yaklaşıyoruz. Harika güzel. Harika bence bana göre. İşte geldik yakına. Of, buralar dev gibi ya. Ben bu kadar büyük yer görmedim. Kapı mı? Da eski zamanlar sanırım kapı olarak kullanılıyormuş.
Girmek isterseniz.
Zeus Tapınağı Tonoz şey var.
Ve içeriye doğru vın vınlıyoruz.
Dikkatli olun.
Bu sarkıtı düşmeme. Anne, ben pek girme isteğim yok.
Egeciğim, burada kapat istersen.
Tamam.
Burası çok karanlık.
Neden? Kapatamam anne. YouTube videosu çabuk. Aşağıdan heyecanlı müzik geliyor. Aşağıdan heyecanlı müzik gelmesi tam olacak. Anne, telefonda çok aydınlık şu anda burası. Hoparlör özelliği mi eklemişler anne buraya? Hiç sevmedim bu müziği.
Şöyle göster, sonra kapat istersen.
Anne, burada kapatamam, üzgünüm. Aa. Ben buradan ürktüm. Harika bir yer. Kurallar mı yazıyor orada?
Evet yazılı yer yazıyor ama biraz silinmiş. Heyecandan ölüyorum. Kuş, kuş, kuş nerede? Kuş nerede? Kuş var. Neyse. Kardeşim var burada da. Bu arada kardeşimin yeni YouTube videosu oldu. Yani kanalı oldu. Adı Pro Alp. Pro Alp. Evet. Çok güzel kanaldır. Pro Alp 2018. Çünkü 2018'de doldu da. Hani ellemek serbest mi? Ellemek serbest mi?
Bir sakınca yok ama tabii çok rahat şey yapmadan, zarar vermeden.
Evet. O şurada yüz var. Neyse oraya az sonra geleceğiz. Size teker teker göster. Göz mü onlar? Aha bak yüzler yüzler. Kimin yüzü acaba? Merak ettim. Aha aynı kapı. Üzerine. Bu kim? Anne bu kim olabilir? Suların efendisi. Baba bu kimdi baba baba?
Gladyatör, bir savaşçı.
Ne? İyi. Eğer bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Ve bura güzel mi?
Aizonai'de dövüşmüş bir gladyatörün mezar taşıdır.
Şimdi gördünüz.
Retiarius. Genelde görme ve işitmeyi zorlaştırdığı için miğfer kullanmamıştır. Sadece kasık kuşağı ve geniş bir kemeri beline takar. Kılıç ve kalkanla ağır silahlanmış, Secutor ile mücadele etmiştir. Gladyatör oyunları yıl içinde Nisan, Temmuz, Eylül ve Kasım aylarında oynanmıştır. Retiarius ağı kesmek için hançerini sol elinde tutmuştur. Becerikli ellerinde ağ kullanışlı bir silaha dönüşmüş ve düşmanını onunla yakalamıştır.
Harika. Bence bu çok iyi. Arkadaşlar şu anda bunları paylaşın lütfen. Bakın görmek isteyenler varsa ya onları da söyleyin, görüntülerimi kazanayım ya da paylaşın lütfen. Ve daha fazla gezmemizi istiyorsanız like atıp abone olun. Yoksa daha fazla gezmeyeceğim. Şaka şaka. Ama lütfen like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ay göremiyorlar.
Bak gözlüğü
Harika. Lütfen like atıp abone olun. Böylece şeyleri okumaya devam edelim. Bu kim baba? Görünmüyor. Yazısını okuyayım.
Tanrıça Kibele.
Ha.
Anneciğim üzerine gelmesin, o taşı kaldırıyor.
Tanrıça Kibere'ymiş. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse.
Tehlikeli olabilir.
Bunlar ne ki? Neyse. Bu lahit mi? Ödüm koptu. Baba. Bu ne? Mezar taşı mı? Mezar mı ki?
Bilemeyeceğim.
Benim ödüm koptu arkadaşlar.
Mezar taşına benzemiyor sanki.
Mezar mezar direkt.
Bloğu.
Blok gibi bir şeymiş evet.
Blok he tamam.
Tapınağın bir bloğuymuş.
Ödüm kopmuştu neyse. Burası bu ne anne? Bu kim anne? Ya da baba?
Üzerinde yazılar yazıyor arkadaşlar. Sanırım mezar taşı da. Üzerindeki yazılar acaba kim okuyabilenler lütfen yorumlara yazsın da okuyamayanlar da yorumlara yazmaları gerek. Aynı kişi mi acaba diye düşünüyorum. Oo, mezar taşı mı ya bu? Neyse. Harika şeyler çık. Aynı şeyler çıkıp gelebilir. Ancak ben bıkmadan usanmadan size göstereceğim. Korkmayın. Oh! Kafama su damlası düştü.
Kapı tipi mezar taşıymış şu tip.
Kafama su damlası düştü.
Hepimizi kafamıza damlası. Kafamıza su damlası düştü.
Evet arkadaşlar, yukarıda görüşürüz. Şimdi bir dakika bırakmadan önce son bir şey daha.
Hayır. Hayır.
Onları gösterdim. Oha, bu yazılar ne? Arkadaşlar bunları okuyabilen var mı aranızda? Okuyabilen varsa lütfen like, lütfen yorumlara yazsın. Dur, daha da göstereyim de görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Anne hadi gelin.
Pik pik.
Hı? Evet. Ve yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar başladık. Brrr, rüzgar esti. Havası çok güzel. Of, güneş şunun arkasında. Evet arkadaşlar. Bu arada buraya gezerken size bir bilgi vereyim. Ama burayla ilgili değil, haberiniz olsun. Bir kitapta okumuştum. Neil Armstrong dünyayı mavi bezelye tanesine benzetmiş. Hatta Nail Çiftçi kitaplarında dünyayı tanıyor. Dünyayı geziyor da. Yani o kitapları da almanızı öneririm. Çok iyi kitaplar. Alacağım diyenler lütfen yorumlar yazsın alacağım diye. Sayımızı bilelim. Harika. Da bu ne? Güzelliğin ortasında konmuş. Neyse. Biz devam edelim. Delik mi var burada? Aman. 5 santim delik var yok.
Şurada yazılar var bak duvarda.
Nerede?
Bak şurada yazılar var.
Hah! Antik yazılar. Ama pek görünmüyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle diyorum. Bu gezimizin sonuna geliyoruz. Sanırım. Evet, sonuna geldik. Evet, abone olup like atarsanız ve daha fazla abone kazanıp daha fazla like kazanırsam başka gezilerde yapacağım. Söz veriyorum. Bu arada ikinci gezimiz oldu. Yani burayı değil, hayır. YouTube'a koyacağım. Evet arkadaşlar, abone olup like atın. Daha fazla gezi.